Turp otu ve ıspanak var içinde.
Evet, e, bazı restoranlar getiriyorlar e, bu otları.
Tabii.
Bazı balık restoranları getiriyorlar.
Tabii.
E, hakikaten çok iyi bir fikir. E, kadayıfı böyle tuzlu olarak da e, dünya mutfağında da çok e, kullanıyorlar.
Evet, kesinlikle kullanılıyor. Kadayıf hele ki son zamanlarda çok gir girmeye başladı bütün mutfaklara. Levreklerin üzerine sarılıyor, etlerin üzerine sarılıyor, tavukların üzerine sarılıyor.
Ya biz tatlı, tatlı yaparız genelde ama şimdi tuzlu şeyler.
Çok yaygınlaştı yani, evet.
Hatta birkaç kere böyle bir börek falan da yapmıştık. Öyle değişik e, bir şeyler yapmıştık.
Tabii. Evet. Hatta köftenin üzerine sarılıp üzerine yoğurt ve e, işte domates sosla müthiş oluyor. E, bir gün de onu yapmak isterim size. Çok güzel oluyor.
Lütfen onu yapalım mı bir daha geldiğinde Yasin Şefim?
Evet, çok güzel oluyor. Tabii yaparız.
Güzel bir fikirmiş. O da güzelmiş.
Evet, çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, yine çok güzel şeyler e, öğrendik. Ee, Yengeç Burcu bak görüyorsun değil mi? Çok atak bugünlerde Yengeç Burcu. Bitiriyoruz. Süre doldu. Tamam.
Tamam.
Gidiyoruz. Hayır, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.